Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden güzel orkidelerimle karşınızdayım. Orkidelere iyi bakıldığı zaman bende de gördüğünüz üzere aylarca çiçekli kalabilen bitkilerdir. Özellikle orkidelerinizin çiçeklenmesini teşvik etmek adına düzenli aralıklarla gübrelemelisiniz. Çünkü orkide toprağı klasik topraktan farklıdır ve bu yüzden her zaman sıvı gübreye ya da besine ihtiyaç duyar. Özellikle orkidelerde sıvı doğal besinleri kendiniz evde yapıp ayda bir kere vermeniz gerekiyor. Evde yapılan her bir besinin orkidelere ayrı bir faydası vardır. Kanalımda sizler için çok değişik besinler paylaşıyorum. Özellikle orkidelerde gübre olarak kullanmanız için. Bunları ben dönüşümlü olarak ve düzenli bir şekilde veriyorum. Hepsini kesinlikle aynı anda vermiyorum. Bu yüzden orkidelerinize besin kullanırken mutlaka bir aralığınızın olması gerekiyor. Yani takip etmeniz gerekiyor. Eğer bir ay yumurta kabuğu suyu verdiyseniz diğer ay muz kabuğu suyu ve ondan sonraki ay pirinç suyu vermeniz gerekiyor. Ve mutlaka bu besin aralıklarında da normal saf su vermeniz gerekiyor. Orkidelerin su ihtiyacını zaten köklere bakarak yapmamız gerektiğini daha önceki birçok videomda da anlatmıştım. Bu besin aralıklarında köklere bakarak normal saf suda orkideye mutlaka ihtiyaç duyduğu bir şeydir. Bunu da ihmal etmemeniz gerekiyor. Orkidelere sıvı bitki besinleri ne zaman verilmesi gerekiyor? Orkide çiçekliyken sıvı bitki besinleri verilir. Fakat dikkat etmeniz gereken çok sık aralıklarla vermemeniz gerekiyor. En yakın aralığı en az 20 gün olması gerekiyor. Ve diğer orkidenin besin verilmesi gereken zaman zarfı ise özellikle çiçeklerini döktükten sonra bu dönemde orkidenizin yeni çiçek dalı çıkarmasını desteklemek için orkidelerinize mutlaka 20 günde bir ya da ayda bir sıvı bitki besinleri verirseniz böylelikle daha hızlı bir şekilde çiçek dalı çıkaracaktır. Bugün ise yine sizlere orkidelerinize inanılmaz faydası olan başka bir sıvı bitki besininden bahsedeceğim.
Bugünkü sıvı bitki besininde maden suyu kullanacağız. Yani diğer bir adı mineralli su. Özellikle maden suyu doğal çıkan bir su biliyorsunuz ve mineral olarak zengin yeraltı kaynaklarından elde edilen bir su ve içerisinde çözülmüş mineral tuzları, elementler ve gaz içerir.
Bu yüzden maden suyunu kullanmadan önce kapağını açıp 24 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Bu 24 saat sonunda maden suyundaki gaz da gitmiş olacak ve böylelikle orkidelerimiz için dinlenmiş olan maden suyunu kullanabiliriz.
Maden suyu içerisinde mineraller, vitaminler ve proteinler vardır ve bunlar orkidenizin yeni çiçek dalı çıkarmasına, yeni yaprak ve yeni kök çıkarmasını destekler. Bu yüzden orkidelerinize vermenizi tavsiye ederim. Şimdi sizlere nasıl kullanacağımı da göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz üzere bir şişe maden suyunu bir çaydanlığın içerisine koydum ve üzerine 2 litre su ekleyeceğim. Ama sizlerin çiçek sayısı eğer az ise sadece 1 litre su da koyabilirsiniz. Yani bir şişeye 1 litre su ya da çiçek sayınız fazlaysa 2 litre su kullanabilirsiniz. Bunları karıştırıp orkideleriniz için bu suyu kullanabilirsiniz. Benim suyum yeterli gelmediği için üzerine biraz daha ekliyorum. Toplamda 2 litre su koymuş oldum. Şimdi maden suyunu çiçeklerimize nasıl vereceğimi de göstermek istiyorum. Maden suyu çiçeklere nasıl verilir? Su ile karıştırdıktan sonra her bir saksıya 5 yemek kaşığı kadar, ben göz kararı koyuyorum. 5 yemek kaşığı olacak şekilde vermenizi tavsiye ederim. Verdiğiniz su eğer alttan çıkmaya başlıyorsa daha fazla su dökmenize gerek yok. Evet, bu şekilde bakın çiçeklerimin her birine vermeye çalışıyorum. Peki maden suyunu hangi sık aralıklarla vermek gerekiyor? Maden suyunu bu şekilde kullanırsanız eğer 2 ayda bir vermenizde bir sakınca yoktur.
Maden suyunu orkidelere vermemizdeki amaç toprağın kimyasal dengesini düzenlemesi. Çünkü maden suyu toprağın kimyasal dengesini düzenler ve toprak karışımında eksik olan vitaminleri ve mineral eksikliğini dengelemiş olur. Maden suyundaki mineraller orkidelerin genel gelişimini desteklemiş oluyor. Eğer maden suyunu çok sık, düzensiz ve yanlış kullanırsanız toprakta fazla mineral birikmesine sebep olur. Fazla mineral de barındıran toprak maalesef yapısı dengesizleşir ve bazı hastalıklara yol açabilir. Bu yüzden vermiş olduğunuz sıvı bitki besinlerini kesinlikle anlattığım şekilde uygulamaya çalışın. Çok sık vermeyin. Zaten yaz aylarında çok sık verilen ve çok uzun süre bekletilen sıvı bitki besinleri maalesef bir takım sineklenme ya da böceklenmeye sebep olabilir. Özellikle maden suyu toprağın genel gelişimini de destekliyor ve orkidelerin yeni kök, yeni yaprak çıkarmasını destekliyor. Bakın görüyorsunuz bol çiçekli olmasını desteklediği gibi bu şekilde bol bol yeni kökler çıkarmasını destekliyor ve bol bol yeni yapraklar çıkarmasına da yardımcı oluyor.
Maden suyunu sadece orkidelere değil menekşelerinize de verebilirsiniz. Ama mineralli toprak sevmeyen bazı bitkiler de olabiliyor. Mesela kaktüs gibi, sukulent gibi çok fazla mineralli toprak sevmeyen tropik bitkilere vermenizi tavsiye etmem. Bu sebeple doğru çiçek bakımını yapmanız çok önemli. Mutlaka eğer çiçek besliyorsanız çiçekler hakkında gerekli bilgilere sahip olmak gerekir. Yoksa yapmış olduğumuz bir takım uygulamalar çiçeklerde yarar yerine zarar verebilir. Eğer bu anlattığım püf noktalara dikkat ederseniz bol bol yeni yapraklar, canlı parlak yapraklar ve bol bol çiçek dalı ve yeni kökler çıkaracaktır. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince gördüğüm sorulara dönmeye çalışıyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için mutlaka sağ köşedeki zil sesini de açık konuma getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.